22 Ocak 2023'te yaklaşık bir yıl önce sizlerin de katılımlarınızla Gayrettepe İstanbul Havalimanı metromuzun Kağıthane İstanbul Havalimanı kesiminin açılışını gerçekleştirmiştik. Bugüne kadar açılıştan itibaren 20 dakika sefer aralığı ile 112 sefer yaparak aylık ortalama 450 bin yolcu ağırladık ve yaklaşık 5,5 milyon İstanbulluya hizmet ettik. Şimdi de sizlerin huzurunda hattımızın 3,5 kilometre uzunluğundaki Gayrettepe Kağıthane etabını açmanın heyecanını, gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu kesimin de tamamlanmasıyla hat uzunluğumuz 37,5 kilometreye, istasyon sayımız da 9'a yükselmiş olacaktır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Saatte 120 kilometre ile en hızlı metro araçlarının kullanıldığı hat olması, ilk defa yerli ve milli sinyalizasyon sisteminin kullanılması gibi birçok özelliğiyle ilklerin ve enlerin projesi olan Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattımızın enlerine bugün bir yenisini daha ekliyoruz. Hizmete açtığımız Gayrettepe istasyonumuz 72 metre derinliğiyle ülkemizin en derin metro istasyonu olma özelliğine de sahip bulunmaktadır. Bu istasyonun hizmete alınmasıyla havalimanı metro hattımız metrobüs ve Yenikapı Taksim Hacı Osman metro hattıyla da entegre olacak. Hattın erişebilirlik fonksiyonu gelişecek. Aynı zamanda Şişli ve Beşiktaş'ta Kağıthane ve Eyüp ilçelerine metro ile bağlantı da sağlanmış olacaktır. Böylelikle hemşerilerimiz İstanbul Havalimanı'na, Kabataş, Mahmut Bey metro hattına entegre olarak doğrudan raylı sistem ile güvenli, hızlı ve ekonomik bir şekilde ulaşmış olacaktır. Projemizle Gayrettepe İstanbul Havalimanı arası seyahat süresi de 30 dakika olacaktır. Göktürk Mahmut Bey arası 38 dakika, Tekstil Kent İstanbul Havalimanı arası 45 dakika, Taksim İstanbul Havalimanı arası 41 dakika, Taksim Göktürk arası 26 dakika ve 4. Levent İstanbul Havalimanı arası ise 35 dakika olacaktır. İstanbul'da yapımını tamamlayıp hizmete sunduğumuz metro hatlarımızın uzunluğu tam 127,5 kilometre olmuştur. Bugün açılışını yaptığımız Kağıthane Gayrettepe arasındaki hattımız ile bu uzunluk 131 kilometreye ulaşmış olacaktır.